KINAY AİLESİ para koleksiyonumuz 100 rupi. Doruk Mert GÜLDAŞ adlı takipçimiz elindeki Hindistan rupi banknotlarını araştırıp
Like a bird on a tree,
filmini yapmamız için bizimle paylaştı.
I'm just sitting here.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
I got time, it's clear to see.
100 rupi farklı şekillerde de olsa 1935 yılından itibaren tedavüldedir.
From up here,
Bizim tanıtımını yaptığımız bu banknot,
the world seems small. We can sit together.
Ocak 2018'de tanıtılan Mahatma Gandhi yeni serisi olarak tedavüle çıkmıştır.
It's so beautiful, you and me,
100 rupinin temel rengi mordur. Paranın ön yüzünde Mahatma Gandhi'nin portresi yer almaktadır.
we meant to be
Gandhi, Hindistan'ın ve Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin lideridir.
in the great outdoors, forever free.
Paranın arka yüzünde ülkenin kültürel mirasını betimleyen Rani Ki Vav basamaklı kuyunun çizimi yer alır. Rani Ki Vav, 11. yüzyılda Kral 1. Bhimdev'in anısına inşa edilmiştir. 22 Haziran 2014'te UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır.
Sometimes you need to go
Rani Ki Vav, karmaşık Maru-Gurjara mimari tarzında ters bir tapınaktır.
and take a step back
Basamaklı su kuyusunun her yeri özenle yapılmış taş oymalarla kaplıdır.
to see the truth around you.
Rani Ki Vav, Gucerat kentindeki Patan kasabasında bulunmaktadır.
From a distance you can tell.
100 rupi kağıt parada filigran olarak Mahatma Gandhi portresi kullanılmıştır.
You and me,
Paranın ön yüzünün sağ altında Ashoka sütunu amblemi bulunmaktadır.
we're meant to be
Milattan önce 268 yılında Mauryan İmparatoru Ashoka tarafından fermanlarla dikilmiştir.
in the great outdoors, forever free.
Sütundaki grafik temsili 1950 yılında resmi Hindistan amblemi olarak kabul edilmiştir.
You and me,
Parada güvenlik özelliği olarak seri numarası büyüyen rakamlar şeklinde basılmıştır.
meant to be in the great outdoors,
Paranın arka yüzünün sol tarafında basım yılı yer alır.
forever free.
100 rupi banknotunun değeri Hindistan'da en çok konuşulan 17 dilde paranın üzerine basılmıştır. Hindistan 100 rupinin boyutları 5 liradan daha büyüktür. 100 rupinin değeri 4 Kasım 2022 tarihinde 22,7 liradır. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup zil açarsanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.